Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'ndan yepyeni görüntülerle, yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Güzeller güzeli oyuncumuzun dizi setinden ve tatil görüntülerinden her ki her birinin en güzel görüntülerini, en özel karelerini sizler için hazırladım ve sunuyorum. Umarım Hazal Subaşı sevenleri hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.